İyi günler kıymetli ve FOMOlanmayan seyircim. Kripto Para Barış Y YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Voxel teknik analizi, fiyat ve trend yorumu ile birlikteyiz. Analiz tarihim 20 Nisan 2025 Pazar, saat 9:24 ve Voxel hali hazırdaki teknik analiz fiyatı 0.11897 dolardır. Güzel gözlü seyircim, teknik analize başlamadan önce videoyu beğenir ve Kripto Para Barış Y YouTube kanalımıza abone olursanız, harikalar alemi için bir bilet kazanırsınız. Anlatılanların, gösterilenlerin ve yorumların bir yatırım veya trade tavsiyesi olmadığını unutmayınız. Voxel teknik analizimiz kısa ve orta vadeyi kapsamaktadır. Şimdi başlayalım. Voxel fiyatı dünkü kapanış fiyatına göre %47.5 yükselmiş. Voxel, önemli eski alıcı desteği, yeni direnç fiyatı bölge başlangıcı olan 0.0852 dolar fiyatının yukarısında dalgalanıyor. Fiyat bu bölgenin üstünde hareket ettiği sürece yukarı yönlü fiyat hareketinin bittiğinden bahsedemem. Yükselişlerin kalıcı olabilmesi için ilk olarak 0.0652 dolar ve 0.0701 dolar bölgesi üstünde kalıcı olunmalıdır. Lütfen bu fiyat alanını direnç göstergesi olarak grafiğinize eklemeyi unutmayınız. Voxel için 4 saatlik, kısa vadede tepkisel fiyat hareketlerinin olabileceği en yakındaki swing high ve swing low bölgeleri şu fiyatlardır. 0.0224 dolar ve 0.0253 dolar direnç bölgesi ile 0.02006 dolar ve 0.02076 dolar fiyat destek bölgesi. Elbette işaret ettiğim bu fiyat alanları ana majör dirençlerden ve desteklerden daha güçsüz ve daha az anlamlıdır. Voxel, dikkatle izlenmesi gereken bir fiyat sıkışması durumundadır. Düşük hacimli akümülasyonlar bir süre sonra şiddetli fiyat hareketleri görülür. Yüksek hacimli, volatil fiyat hareketlerine hazır olmalısınız. Bu, dikkat edilesi bir uyarıdır. 4 saatlik, 14 periyotluk son RSI'nin 96.5 olması, anlamlı bir alıcı presinin veya short pozisyon tasfiyesi hareketinin ifadesidir. En sonunda fiyat bir süre sonra, aşağı yönde bir düzeltme yapmak isteyecektir. Yüksek momentumla fiyatın düşmesi sebebiyle traderların tepkisel short pozisyonlarında fazlalaşma görülebilir. Voxel, orta ve kısa süreçte düşüş trendindedir. Satıcılar, yükseliş trendi sonuna kadar fiyat yükselişlerini satış tarafında değerlendirebilirler. Bu sebeple bias yükseliş yönlü olana kadar alım pozisyonları risklidir.
Lakin kademeli değerlendirmek isteyenler için 0.0652 dolar civarı ve daha az fiyatlar ucuzluğu gösterebilir. Voxel analizi kapsamında izah edilebilecek hemen her şey belirttiğim kısa ve öz teknik analizim sınırlarında olacaktır. Kripto Barış Y kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Harika ve bol kazançlı işlemler dilerim. Anlamlı ve yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.